Ha işte orada. Hop! Kolay gelsin!
Kolay gelsin.
Eyvallah!
Kolay gelsin, iyi parlatıyorsun ama ha!
Bu haliniz ne? Ateş almış gibisiniz.
Müjdemizi ver evlat. Seni almaya geldik. Bir yerde oturalım da konuşalım.
Şu arabayı bitireyim, konuşuruz baba.
Plak işin halloldu koçum. Sesini duyurmanın en kestirme yolu plaktır. Bir şarkı tuttu mu tamam, arkası gelir, şan, şöhret, para. <laughs>
Bir baltaya sap olsam yeter.
Oğlum olacaksın, sen de ışık görmese uğraşmazdı Tahir Baba, değil mi? Yarın okuyacaksın, bak görürsün, okuyacaksın işte.
Bir tıraş ol, tertemiz de giyin, korkma.
Benim hiç kıyafetim yok ki.
Aa,
Ha, sahi ne yapsın? Ha? Elbisesi yok.
ee, şey...
Elbisesi yok.
Ee, buluruz buluruz, bir şeyler yaparız canım.
Ha, nasıl bulacağız? Bulacağız işte.
Unutmuşum bu işleri.
Eline yakışıyor ama.
Zeliha'ydım bir zamanlar, ev kızıydım. Ceketin tamam Ümit.
Yok, zahmet etme, ben giyerim.
Bırak da biraz daha Zeliha olayım.
Sen Zeliha'sın zaten. Yüreğinle Zeliha'sın.
Allah hayırlı işler versin.
Sağ ol.
Aa çocuklar, mantı yaptım gelin diyecektim.
Ümit plak doldurmaya gidiyor abla.
Bekir'imin takımı da yakıştı yani. Şansın açık olsun kardeş.
Sağ ol.
Abla ben tutuldum galiba. Ümit yanımdan gidince bir tuhaf oluyorum. Özlüyorum.
Adam da boş değil sana karşı, zaafı var.
Yok be abla, elini bile sürmedi. Kız olan kız mıyız ki çekiniyor? Bu adam acıyor bana.
Acınacak ne halin var ki? Güzelsin, tazesin, neyin eksik senin?
Eksiğim yok, fazlam var abla. Vesikam.
Müracaat et. Vesikanın iptali için dilekçe ver.
Yaşa sen abla! Dediğini yapacağım, hemen müracaat ediyorum.
Severken ayrıldık, bak bitti işte. Aklıma gelmezdi böyle bir veda. Ümitler kırıldı, döndük deliye. Ne gelir ki elden, yalan bu dünya. Severken ayrıldık, bak bitti işte. Aklıma gelmezdi böyle bir veda. Ümitler kırıldı, döndük deliye. Ne gelir ki elden, yalan bu dünya. İkimiz de şimdi ayrı yollarda, kalbimiz bir olsun, beraber dursun. Evleniriz belki öbür dünyada, ölelim sevgilim, dostlar sağ olsun. Evleniriz belki öbür dünyada, ölelim sevgilim, dostlar sağ olsun. Bu kadar severken nasıl ayrıldık? Olacak şey miydi? Bak oldu bile. Suçlusu hangimiz hiç bulamadık. Aşkın bedelini ödedik işte. Bu kadar severken nasıl ayrıldık? Olacak şey miydi? Bak oldu bile. Suçlusu hangimiz hiç bulamadık. Aşkın bedelini ödedik işte. İkimiz de şimdi ayrı yollarda, kalbimiz bir olsun, beraber dursun. Evleniriz belki öbür dünyada, ölelim sevgilim, dostlar sağ olsun. Evleniriz belki öbür dünyada, ölelim sevgilim, dostlar sağ olsun.